Şu an baktığınız kadarıyla toplumumuzun bağışıklık durumu ne durumda?
Çok büyük tuzak içindeyiz. Yani bu reklamlar, deterjanlar, dezenfektanlar en büyük zehirler. Bromür, klorür. İçemediğiniz hiçbir şeyi vücudunuza sokmayın. Ben ne diyorum? Kirli yaşayın, temiz yiyin. Ruh sağlığımızı ve beden sağlığımızı mahvetti, götürdü. Bir de mutlaka bir hobi edinmemiz lazım. Ruh sağlığımızı düzelttiği için vücudumuzda sağlam kafa, sağlam vücutta bulunur. Mustafa Kemal'in dediği gibi. Zeytinyağı yağ bile değil. Neden? Ağaç meyvasının suyu. Bütün tatlılarda çok ucuz olduğu için şimdi mısır şurubu şekeri kullanılıyor. Kimse sizin benim sağlığımı hiçbir zaman düşünmez. İlaç firmaları, inanır mısınız? Statin firmaları silah endüstrisinden daha fazla kar içindeler. Çünkü işte seneler geçti. Her ne kadar ezber bozduysak ne kadar haklı olduğum ortaya çıktı.
Ezber Bozan T V'den herkese merhabalar. Yayınlarımızı izliyor ve beğeniyorsanız lütfen abone olun. Bugün önemli sırları almak için önemli birinin yanına geldik. Profesör Doktor Canan Karatay'la beraberiz. Kıymetli hocam hoş geldiniz yayınımıza. Biz de sizin evinize hoş geldik.
Teşekkürler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Hocam bugün sağlıklı yaşamın sırlarını öğrenmek istiyoruz sizden. Yani e, birçoğumuz yediğimiz içtiğimizden tut da hani yaşam standardımıza ve tarzımıza kadar e, varan noktalarda birçok yanlışı üst üste yapıyoruz. Ve sonrasında da sağlığımız elimizden gittikten sonra ah diyoruz, vah diyoruz ama çoğu kez işten geçmiş oluyor. Sağlıklı yaşamın sırları nelerdir hocam? Nelere dikkat edelim?
Yani e, çok teşekkür ederim ama sır diye bir şey yok kardeş. Sır diye bir şey yok. Yani şey yapmayın, e, melodik melodik konuşmayın. E, gerçek olarak doğal yaşadığımız sürece, doğal tükettiğimiz sürece bunları, bunlar sa- sağlık bahşediyor. Yalnız e, yemelerimiz, içmelerimiz çok önemli. Onları e, e, konuştuk biliyorsunuz. Ama yaşam biçimi de çok önemli. İşte yürüyüş mesela çok önemli. Mesela efendim sevdiğiniz bir şarkıyı söylemek çok önemli. Sevdiğiniz birisiyle dans etmek çok önemli. Her türlü dansı yapabilirsiniz. Vals de yapabilirsiniz. Horon da yapabilirsiniz. Ben Elazığlıyım. Çayda çıra da oynayabilirsiniz. Bunlar çok önemli. Bunlar hayata girecek. Bir de mutlaka bir hobi edinmemiz lazım. Yani herkesin bir mesleği var, tamam. Ama hobisiz olmaz. Bir şeye merak saracaksınız. Bir de kitap okumak çok önemli tabii. Güzel, iyi sevdiğiniz kitaplar. Gün batımını seyretmek, gün doğumunu seyretmek, yıldızları saymak, aya bakmak, kuşlara bakmak. Bütün bunlar çok çok önemli. Yeşilliklere bakmak. Bunlar e, hakikaten e, ruh sağlığımızı düzelttiği için vücudumuzda sağlam kafa, sağlam vücutta bulunur. Mustafa Kemal'in dediği gibi. Onun için çok çok önemli. Bütün bunlar tabii ki Çevresel faktörler burada çok büyük rol oynuyor. Yani zehirleri vücudumuza sokmayacağız. Burada bakın ve beslenme tuzaklarından uzak duracağız. Yani sağlıklı diye sunulan, şunu ye veya bunu sık sık ye denen bu tuzakları burada anlatıyorum. Sağlıklı kalmamız için, daha doğrusu hücresel hücrelerimizi bozmamak için. Hücrelerimizi ve hücrelerimizin çekirdeğinde bulunan D N A'yı bozmamak için neler yapmamız gerekiyor? Bu tuzaklardan uzak duracağız. Çok büyük tuzak içindeyiz. Yani bu reklamlar, bu şeyler. Mesela şöyle söyleyeyim. İşte alt yazı, alt yazılar geçiyor ya. Üç tuzdan uzak durun. Üç beyazdan uzak durun. Üç beyaz. İnanmayın. Sorgulamamız lazım. Hangi üç beyaz? Hangi üç beyaz? Tuz. Hangi tuz? Rafine olmuş tuz en tehlikelisi. Ama kristal kaya tuzu sağlık bahşeder. Mineral doludur. seksen dört tane mineral var insan vücudunun ihtiyacı olan. Kristal kaya tuzunda.
O Çorum tuzu, Himalaya tuzları, onları diyorsunuz değil mi hocam?
Onları diyorum. Onları diyorum. Yani ama Türkiye'de
Bazen suyun içine atıyorlar hocam onu.
e, tabii o, o suyun içine atıp içmek lazım. Onu evde onlar kullanılacak. Deterjanlar, dezenfektanlar en büyük zehirler. Bromür, klorür, florür.
Florür.
Vücudumuza sokmayacağız. E, e, titizlik guruları, titizlik manyağı hanımlara sesleniyorum. İçemediğiniz hiçbir şeyi vücudunuza sokmayın. Siz çamaşır suyunu içebiliyor musunuz? Yok efendim camı temizleyen başka, halıyı temizleyen başka, e, tahtayı temizleyen başka. Yok efendim tuvaleti temizleyen başka. Bunların hepsi yalan, hepsi tuzak. Bunları anlatıyorum.
Bağımlısı olan hanımefendiler var hocam. Hani o kokuyu duymadan yaşayamayan hanımefendiler var değil mi?
E, tabii çünkü neden? Çok güzel söylediniz. Ben de söyleyecektim. Çünkü neden? Hanımlar devamlı onu çeksinler diye. O yumuşatıcılar mesela. O kokuyu, o şeyi duymadan mutlu olamıyorlar. Mutlu olunca da temizlik oldu sanıyorlar. Temizlikle alakası yok. Ben ne diyorum? Kirli yaşayın, temiz yiyin. Kirli yaşayın ama kirli yemek yemeyin. Bütün özet bu. Ya anlattıklarımız bu. Sağlıklı yaşamın sırları buradan geliyor. Hareket çok önemli. Sevmek çok önemli. Sevdiklerimizle komünikasyon çok önemli. Ee, insan sosyal ilişkiler çok önemli. Bu son zamanlarda herkesi eve tıkadılar. Hastalıklar arttı. Yasak yasak dediler. Sokağa çıkmayacağınızı dediler. İşte çok büyük böyle şeyler geldi. Eğlenceler kesildi. Toplantılar kesildi. Bunlar hepsi ruh sağlığımızı ve beden sağlığımızı mahvetti, götürdü. Bunu da söyleyeyim ben size.
Hocam belki sağlıklı yaşamın sırlarının en önemli ana maddelerinden biri beslenme. Beslenme ile ilgili daha önceki yayınlarımızda yine Ezber Bozan T V'de ezber bozan açıklamalar yapmıştınız. Bir kere daha yenilemek gerekirse, beslenmemize dikkat ederken dediniz ya, üç tuzdan uzak durun diyorlar ama özellikle kaya tuzu tükenmiyor.
E, tabii ki.
Başka neler ekleyelim?
Ama hangi hangi üç, üç beyaz dememiz lazım?
Hı.
İşte tuz, rafine tuz tehlikeli. Çünkü rafine tuz yani böyle akışıyor, akışıyor, akışıyor ya şey olarak sofra tuzu diye şey yaptılar. O en, e, endüstri tuzudur kardeşim. Bizim vücudumuzun tuzu değildir.
Hı.
Bu bir. Yağ, hangi yağ? Margarinler. Kalp krizi, felç, depresyon, anksiyete, Alzheimer yapan margarinler, yani trans yağlardan uzak durun.
Hmm.
Trans yağlardan. Ben on iki senedir bunu söylüyorum. Trans yağların ne kadar tehlikeli olduğunu. Geçen hafta on gün önce Dünya Sağlık Organizasyonu'nda zahmet etti efendim. Dedi ki trans yağlar kalp krizi sebebiymiş efendim.
Yeni açıklanıyor değil mi hocam?
Margarinler.
Hocam
Margarinlerle beraber soya, kanola, palm yağları hepsinin içinde işlenmiş oldukları için trans yağ var. Ama zeytinyağına geliyorum. Zeytinyağı yağ bile değil. Neden? Ağaç meyvasının suyu. Ötekilerle aynı değil, aynı kategoriye koydular ve halkı kandırdılar. Bakın e, ayçiçeği yağı veya mısır özü yağı veya soya veya kanola yağları en tehlikeliler. Çünkü onlar bitkisel ama zeytinyağı ağaç. Meyve suyudur. Doğanın bize bahşettiği ana sütüdür. Ana sütünün içeriğiyle doğal bozulmamış zeytinyağının içeriği aynıdır. Aşağı yukarı yani oranlar değişik olabilir ama aynıdır. Yani zeytinyağı doğanın bize bahşettiği ana sütüdür. Ama işlenmiş olmayacak. Veya e, mısır özüyle kızartma yapıldığı zaman, ayçiçeğiyle kızartma yapıldığı zaman kanser sebebi, felç sebebi.
biz Egeliyiz hocam. Biz sızma zeytinyağıyla kızartıyoruz. Riskli değiliz değil mi?
Ya, hayır, yani sızma zeytinyağı da düşük ısıda kızarabilir veya fırına verilebilir. Onlar kitapta anlatılıyor zaten.
Harikasınız hocam.
Kitaplarımda var onlar.
Harikasınız. Buyurun hocam.
Çünkü zeytinyağı bakın tekli doymamıştır. Tekli doymamış yağdır. Çoklu doymamış yağlar çok çabuk bozulup trans yağa dönüştüğü için tehlikelidir. Doğada otuz türlü yağ vardır. otuz türlü. Hani yağdan uzak durun diyorlar ya, hangisinden uzak duracağız? Bir onu söyleseler ya.
Çok üstünüze geliyorlar değil mi hocam?
Yok, gelmiyorlar artık. Gel, gelsinler, umurumda değil.
Gelmiyorlar.
Üstüme geliyorlar bir kere kemküm dedim diye, bize kemküm dedi, hakaret etti diye dava açıyorlar. Zavallılar.
Ama şimdi doğruyu söyleyen insanın da hani böyle üstüne gidilmesi hak değil, hakkaniyet değil hocam.
Yok, her zaman yok, olabilir, insanlıkta her zaman vardır. Ama gelsinler, ben hiç umurumda değil. E, çünkü işte seneler geçti. Her ne kadar ezber bozduysak ne kadar haklı olduğum ortaya çıktı. on iki senedir ben bana hücum, bana davalar, bana şeyler ama e, ben ne dediysem şimdi ona dönüyor millet yavaş yavaş. Ama Karatay bunu dedi demiyorlar.
Ama bu arada sağlığı bozulan binlerce insan oldu. O kimsenin de umurunda değil yani.
E, e, tabii ki. Kimsenin umurunda değil. E, burada Gandhi'yi dile getirelim. Gandhi diyor ki, biliyorsunuz Mahatma Gandhi diyor ki e, önce sizi diyor görmezden gelirler. Sonra sizinle alay ederler. Sonra sizinle savaşırlar. Sonunda siz kazanırsınız. Mesele bu. Şimdi ben o durumdayım. Şimdi kazanmış durumdayım efendim.
Var olun. Var olun hocam, var olun.
İstedik. Çünkü ne, neden biliyor musunuz? Bana o doktor değil diye, dahi dediler. altmış yıllık hekimim ben. altmış yıldır bu işin içinde. altmış birde tıp fakültesine girdim. Siz kaç yaşındasınız?
Ben elli yaşındayım hocam.
Ha, bakın siz elli yaşındasınız. Biz sizin yaşınız kadar doktorluk yapmışım daha fazlasıyla. Bu işin içindeyim. Gerçek tıp çok önemli. Ben gerçekleri konuşuyorum. Ve gerçeklerin, siz de biliyorsunuz, bir huyu vardır. Ne yaparsan yap bir süre sonra ortaya çıkar.
Hocam zor zamanlardan geçtik bütün dünya olarak son birkaç yılda. Şu an baktığınız kadarıyla toplumumuzun bağışıklık durumu ne durumda?
Toplumumuz bağışıklık durumu başından da çok kötüydü. Bir kere eğer obezseniz, şeker hastası falan demiyorum, obezseniz, mesela obez olanlar koronada daha çok kaybedildi. Geçirdiğimiz. Ama obezitenin yaptığı bozukluklardan kaybedildi diye dile getirilmedi. Anlatabildim mi?
Evet.
Bağışıklık sistemi. Onun için de efendim bağışıklık zırhımızı anlattım efendim. Burada her şey var. Çünkü Türk toplumunun ben on iki senedeki önce çıkan ilk kitabımda dahi bağışıklıktan bahsediyorum. Bütün konuşmam bağışıklık. İnsanın kendi doğal bağışıklığı güçlenirse hastalanmıyoruz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ama bu tabii ilaç firmalarının da işine gelmiyor. Çünkü endüstrinin de işine gelmiyor. İşte lüzumsuz yiyecekleri üretenlerin, paket üreticilerin işine gelmiyor.
Hocam ee, bu noktada beslenmeyle ilgili neler söylersiniz başka? Yediğimiz içtiğimiz çok önemli. Kim demişti hocam ne yerseniz osunuz diye?
Hipokrat diyor ki ne yerseniz siz osunuz diyor.
Hipokrat demiş.
Bizim e, Türk toplumunun, yani Anadolu halkının gelenekselleri en sağlıklıdır.
Bitti.
Sayalım hocam.
Akdeniz ülküsü. İşte tarhana çorbası, işkembemiz, efendim kelle paçamız, kemik suyumuz çok çok önemli.
Tarhana çorbası. Kelle paça.
Şimdi efendim kolajen kolajen diye de mangalda kül bırakmıyorlar. Hatta doktorlar çıkıp kolajen reklamı yapıyor. Burada onu söyleyeyim lütfen.
Lütfen buyurun.
Bakın, kolajen tableti protein tabletidir. Protein tabletleri zararlıdır. Çünkü işlenmiştir. Protein tozları da zararlıdır. Ta ilk kitabımda anlatıyorum bunları. Neden? Hepsi trans yağ doludur, işlenmiştir. Ama kelle paça dedim diye kıyamet kopardılar. Sustu sustu, sonunda konuştu kelle paça dedi diye alay ettiler.
<laughs> Çok iyisin hocam ya.
Vallahi. Ama ondan sonra ben kelle paça, kemik suyu çok önemlidir insan vücudu için. Hayvansal protein, hayvansal doğal yağ, hayvansal mineraller ve vitaminler. Hepsi bir arada. Ve hayvansal yağlar bu vücudumuz bizde ihtiyacımız var. Bunlar bir bütün böyle <clears throat> mükemmel bir şekilde vücuda girerse <clears throat> faydalı ve de doğal ve de şeker hastalığınızdan, diğer hastalıklarından, ağrılardan, sızılardan, diz ağrılarından. Yok efendim kıkırdağım kalmamış. E kıkırdağın niye kalsın sen ekmek yersen? Kalmaz ki. Onu anlatmaya çalışıyorum. O, o bağlantıyı kuramıyoruz. Anlatabildim mi? Ama kolajen tabletleri, şimdi kolajen içi, içiriyor. Onlar bağırsağa gidiyor. Bağırsakta kolajen olarak mı kalıyor kardeş?
Yok.
Her biri yıkılıyor. Bazı e, zararlı hücreler olarak kana geçiyor. Kolajen karaciğerde üretilir. Kolajen ve proteini karaciğer üretir. Onun için karaciğerinizi yağlandırmayın diyorum. Karaciğeri yağlanması demek bunların ürememesi demektir. Çünkü kolajen karaciğerde üretilir. Karaciğerimiz bir fabrikadır. Ve on üç bin, on üç bin türlü enzim vardır. Her şeyi üreten.
Fabrikayı bozma diyorsun ya.
Evet. Fabrika ayarlarına dönelim diyorum.
Fabrika ayarlarını bozmayalım.
<laughs> Bozmayalım diyorum. Onun için şeker en tatlı zehirdir. Un da şekerdir. Simit de şekerdir. Baklava börek de şekerdir. Yulaf da şekerdir. Yulaf diye çok soruyorlar.
Adı güzel, kendi sakat bir madde işte, değil mi hocam?
Yok, yulaf her zaman söylüyorum.
Yok yok, şeker için dedim.
E, tabii ki şeker en e, tatlı zehirdir. Ve bağımlılık sebebidir. Uyuşturucu sebebidir. Uyuşturucuya hazırlık yapar. Diğer uyuşturucular en tehlikeli şeyler biliyorsunuz. Şeker bağımlılığının götürdüğü yol orasıdır.
Bundan nasıl kurtulabiliriz? Bundan tabii ki benim dediğimle kurtulabiliriz. Bu yiyeceklerle. Bir de mısır şurubu şekeri çok tehlikeli. Bütün tatlılarda çok ucuz olduğu için şimdi mısır şurubu şekeri kullanılıyor.
Maalesef.
Nişasta bazlı biliyorsunuz. Mısır şurubu şekeri de dilimizde beşinci bir tat duygusunu geliştiriyor. Buna umami deniliyor. Japonya'da bulundu. Umami. Onun için mısır şurubu şekeri kullananlar, yiyenler, o tatları yiyenler devamlı yemek istiyor. Devamlı yemek istiyor. Oltaya gelmiş oluyorsunuz. Bunu kırmak mümkün mü? Mümkün. Nasıl biliyor musunuz? Ağzınıza kristal kaya tuzu koyup emeceksiniz. Ağzınıza, şeker hastaları için de söylüyorum, normal kişiler için de ağzınıza e, şeker bağımlılığınızı yıkmamız için kristal kaya tuzu gün boyu şöyle bir iki tane.
Evet. Tuz yala. Küpler oluyor hocam. Kristal küpler.
Artık onu ben bilmem, onu bilmem.
Tuz yala yani.
Yani alıp öğütüyoruz ya.
Ha, bir tanesini al ağza.
Öğütülmüş olmayacak. Bir iki tane değil, birkaç tane koyup emin. Yanağınızın kenarında. Efendim, hem bağımlılığı önler, şeker bağımlılığı önleyince diğer bağımlılıklardan da kurtulursunuz.
Et için ne diyeceksiniz hocam?
Et, kırmızı et çok önemli. Ha, bir, bir, bir de işte senelerce kırmızı et yemeyin, kırmızı et yemeyin dediler. Hanımlar gitti yağsız et, yağsız et <laughs> diye e, kıyameti kopardı kasaplarda. Kırmızı et çok önemlidir. Ama et yemeyin lafı nereden çıktı? Amerikan memleketinden çıktı. E, Amerika'daki etle Türkiye'deki etler aynı mı? Türkiye'de, Amerika'da koyun yoktur, kuzu yoktur, keçi yoktur. Dana yoktur. Amerika'da ne vardır? Amerikan öküzü vardır.
Dev sığırlar var.
Dev sığır dediğimiz Amerikan öküzü.
Hı hı.
Ve de onların pişirme şekli, onların e, telef olma şekli, elektrik şoklarla falan. Bunlar hep faktörler. Türkiye'de böyle bir şey yok ki. Bizim kırmızı etimiz en sağlıklıdır. İşlenmemiş olacak. İşlenmiş kırmızı etler kanserojendir, kalp krizi sebebidir, trans yağ içerirler. Efendime söyleyeyim, e, nitrat içerirler. Yani katkı maddesi olduğu için tehlikeli. İşte salamlar, sosisler, efendime söyleyeyim, e, evde yapılmayan, fabrikada yapılan sucuklar, e, raf ömürleri uzun olsun diye içine hep türlü kimyasallar koyuluyor. Evde alın kendi sucuğunuzu yapın. Kendi e, şey yapın. Yani bizim en sağlıklı etimiz e, kuru ettir. Balkanlarda çok yenilir. Yani etin havada hava kurutulması.
Boşnakların yaptığı değil mi hocam?
Tabii ki çok çok sağlıklıdır.
İsli.
İssiz. İs tehlikeli.
İşsizliğini mi diyorsunuz?
Ama e, bizde de pastırmamız çok önemli. Artık yani e, paramız müsait olursa pastırma en sağlıklı ettir.
Doğal olarak kimyasal eklenmemiş olacak yalnız. Onun da tabii çok çeşitleri var.
Evet. Katkı maddelerine dikkat diyorsunuz hocam. Paketli gıdalara dikkat diyorsunuz.
Pakette girmiş hiçbir şeyi yemeyeceksiniz. Ben Londra'da önemli bir e, konferansa katıldım. Profesör Lustig, Kaliforniya Üniversitesi profesörü, çocuk metabolizma profesörü aynı zamanda. Aynı kafadayız. Hasta arkadaşız zaten. Ona sordular dinleyiciler, çocuklarımıza ne yedirmeyelim diye. Çocuk doktoru. Ne dedi biliyor musunuz? Çocuklara dedi, pakete girmiş hiçbir şeyi vermeyeceksiniz dedi.
Bitti.
Buna süt de dahil. Evet. Pakete girmiş hiçbir şeyi çocuklarınıza yedirmeyeceksiniz dedi.
Hocam dikkat ediyor musunuz? Çevremizde kalp krizi yaşı inanılmaz düştü. Ve e, geçtiğimiz hafta tanık oldum. E, bir abimin e, kardeşi, hani yaşı bizden çok çok küçük, daha böyle otuzlu yaşlarında çocuk kalp krizi geçirdi. E, neden bu kadar arttı? Yani gençlerde kalp krizinin anlamı ne hocam? Bu kadar fazla neden yaşanıyor?
Sizce neden? Kolesterol kalbi tıkamaz. Kolesterol kalp krizi değildir. Pıhtı kalp krizi yapar. Pıhtı. O kollara vurulan şeyler maalesef e, şeysi de pıhtı attırdı.
Metabolizmayı etkiledi diyorsunuz hocam.
Yani pıhtı kan metabolizmasını pıhtı, pıhtılar maalesef yaptı. Evet.
Bu noktada o zaman şöyle sormam gerekiyor belki de hocam. Halk sağlığı konusunda ne kadar e, doğru bilgilendiriliyoruz?
Tuzaklardan uzak duracağız. Yani e, kimse sizin benim sağlığımı hiçbir zaman düşünmez. Herkes kendi sağlığını düşünecek. Aklımızı açacağız. Akıl paraşüt gibidir. Açık olunca çalışır. Karatay bunu dedi. Ali bunu dedi. Mehmet bunu dedi. Bill Gates bunu dedi. Biri dikit diyorum ben. Dünya Sağlık Organizasyonu bunu dedi. Bunlar hepsi endüstriyel parçalar. Tuzak. Hepsi tuzak. Onları anlatıyorum tuzaklarda.
Hocam her biri birbirinden kıymetli e, öğütler, nasihatler verdiniz. Hepsine dikkat etmeye çalışacağım. Ben kendi adıma söz veriyorum. Çok önemliydi. E, ben yayını tamamlamadan önce eklemek istediğiniz bir şey var mı? Eğer yoksa kitaplarınızı gösterdikten sonra yayını tamamlayacağım.
Yani gayet güzel konuştuk. Anneye çok selamlar.
Var olun hocam.
Kemik suyu herkese faydalıdır. Biz yaz kış içeriz her sabah. Kahveden önce kemik suyumuzu içeriz. Kemik suyunu evde ben yapıyorum. Hazır olanlara güvenemiyorum. Yani çok güvenilir yerlerden alınabilir ama evde alın. İki tane kemik.
Kuzu kemiğinden bahsediyoruz değil mi hocam?
Yok, büyük kemiklerden bahsediyorum. İlikli kemiklerden.
Danada olur mu?
Danma da olur, şey de olur. Onları kestirip şeyde. Eskiden çöpe atılıyordu. Şimdi parayla <laughs> alıyoruz. Şey olarak. <laughs> Sayemde.
O işte üç dört saat düşük ısıda kaynadığı zaman onun üstündeki jöle çok önemli. İşte o jöle kolajen. O doğal olarak mineralle doludur, vitaminle doludur. Hayvansal doğal yağla dolu, doludur. Hayvansal doğal proteinle doludur. Burada bir şey daha söyleyeyim. Şimdi pro şey deyince kırmızı et diye konuştuk ya. Senelerce kırmızı et yemeyin, beyaz et yiyin denildi değil mi?
Evet.
Beyaz et ne? Tavuk ve balık. Tavuk ve balıkta daha çok kolesterol olduğunu biliyor musunuz yüz gramında? Kırmızı etten.
Bilmiyoruz hocam.
Tabii ki bilmiyor. Evet, tabii ki. Yani bu gösterildi. Ben bunları anlatıyorum. Yani balıkta yüz gram balıkta yüz gram kırmızı etten daha fazla kolesterol var. Şimdiye kadar söylenen yalanları anlatıyorum. Çünkü kolesterol hakikaten kitaplarımda da yazıyorum. E, tıbbın en büyük yalanıdır. Hatta ilk kitabım bunun adı, e, yani ben şeye götürdüğüm zaman yayın evine, yayın evine ilk götürdüm. Yazdım ben bunu. Çünkü Amerika'dan geldim. Bir kolesterol fail şeysi gidiyor. Ve her, her gelen hastada bu kadar torba ilaç. Ben şok geçirdim.
Evet hocam ya. <laughs> O çok enteresan.
Geçen gün bana bir hasta geldi, doksan yedi yaşında. Dinç bir hasta, iyi bir hasta. otuz tane ilaç alıyor günde. Bu, böyle bir şey var mı? Böyle bir şey var mı? Onun için bunu ben e, şey yazdım. Ahmet Aydın Hoca ile beraber. O dedi ki hocam siz yazın kolesterol lafını. Ve ben e, kitabı yazdım, manuskrip olarak gittim. Ben ne koydum adına biliyor musunuz? Benim koyduğum ad kolesterol terörü. Yayın evi dedi ki hocam terör dersek satılmaz. <laughs> Diyet diyelim. İçinde şimdi kolesterol terörü diye bölüm koyduk. Ama kolesterol hakikaten terör.
Harikasınız.
İlaçla, ilaç firmaları, inanır mısınız? Statin firmaları e, silah endüstrisinden daha fazla kar içindeler. Sağlam kişilerin e, hasta yaparaktan buradan kendileri ceplerini dolduruyorlar. Bir e, ilaç firmasının e, C E O'su emekli oluyor. Bundan bitirelim. Diyor ki, e, ondan Fortune dergisi var e, meşhur. Röportaj yapıyorlar. Diyor ki emekli oluyorsunuz diyor. Hani e, şimdiye kadar yapıp isteyip de yapmadığınız bir şeyler oldu mu diye böyle sorulur ya röportajda. Ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki en büyük üzüntüm diyor, sağlıklı kişilere de kolesterol ilacı satamamak.
Eyvah eyvah.
Evet evet. Bu yeni değil. Bende var yazılısı. Hepsi var.
Hocam çok teşekkür ederiz. İnanılmaz güzel bir yayındı. Ezber Bozan izleyicileri adına da teşekkür ederim. Sizi milyonlarca sevdiğinizle bir araya getirdik. Hep beraber güzel bir sohbet yaptık. Sağ olun, var olun hocam.
Çok teşekkür ediyorum ben de.
Eksik olmayın.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Var olun.
İnşallah bir nebze faydamız olmuştur. Söz dinlesinler, uygulasınlar, korkmasınlar.
Olur mu hocam? Çok kıymetlisiniz.
Korkmasınlar, korkmasınlar.
Söyledikleriniz de çok kıymetli. Var olun hocam.
Dostlarımız, bize kıymet verdiniz, bizi izlediniz. Sağ olun, var olun, hoşça kalın.